Yaprak. Kızım ne yapıyorsun?
Efendim anne. Hiçbir şey.
Anneciğim hadi okula geç kalacaksın.
Anne ben okula gitmeyecektim ya.
Hayır gideceksin gideceksin.
Neden?
Çünkü okula gitmen gerekiyor. Öğretmenin merak eder.
Gitmedim de anne. Ben gitmeyecektim.
Ha yok yok gideceksin, sana bir sürprizim var.
Ne sürprizim var?
Bak baban ne almış sana.
Anne mor, mor.
Yeni göz. Ha bir dakika dur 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 dur. Yaprak hangi renk olmasını istersin gözlüklerinin?
Mor.
Mor mu? En çok sevdiğin renk mor mu Yaprak senin?
Evet. Evet.
Hmm, İnşallah mor çıkar içinden o zaman.
Mor. Tamam.
Çıkmazsa peki?
Pembe de seviyorum hatta.
Pembe de mi seviyorsun?
Ama da pembe diyorum ya. Bastı.
Hmm, mor mu pembe mi? Bir tane seç.
Pembe.
Pembe mi?
Evet.
Hadi bakalım ne çıkacak o zaman, ona da bak. Baban sabah.
Pembe diyorum.
Bakalım ne çıkacak.
Dedim. Pembe dedim.
Pembe ama bak bir şey söyleyeceğim, orada ne var?
Ne var?
İpliği mor. Ha, istediğin oldu Yaprak. Hem mor hem pembe kızım. Gördün mü anneciğim?
Anne hani şey vardı ya. İşte bir mor vardı.
Evet, diğer gözlüğünün ipi de mor renkte. Bu arada arkadaşlar e, izlemişsinizdir belki, ben yanlışlıkla Yaprak'ın <laughs> gözlüğünü kırdım. Bugün normalde okula gitmeyecekti ama gönlümüz razı olmadı tabii ki de, hem Yaprak'ın gözlük kullanmaması hem de okula gitmemesine. O yüzden babası sabah kalktı, hemen gitti, camları çünkü elimizdeydi zaten. Camlarına göre çerçeve aldı geldi. Sevindin mi Yaprak?
Sevindim.
Artık okuluna rahat rahat gidebilirsin. Tak bakalım, çok merak ediyorum nasıl olacak. İnşallah güzel olur.
Bir tane doyuncuyum sen.
İnce mi?
Yası.
Tak bakayım nasıl duracak, merak ediyorum.
He bak. Baba yası baksana.
Evet, güzel orası. Belki buna daha iyi alışırsın Yaprak.
Anne derun bir de derletiyordu benim derse sen de.
Öyle mi? E, iyi olmuş o zaman.
Yani.
Dur dur dur, ne yaptın? Şurasını gevşet biraz. Saçını da bozma. Zaten bozuldu, daha okula gitmeden saçın bozuldu Yaprak. Hadi bakalım.
Neyse ben şey yaparım onu.
Efendim ne yaparsın?
Ee, bunu şey yapardım ben.
Bugün rengarenk yaptık tokalarını arkadaşlar. Bakın şöyle, ama çok merak ediyorum. Tak artık gözlüğünü. Kal. Ay Yaprak çok yakıştı sana.
Terletmedi ama bu.
Evet çok yakıştı anneciğim.
Bir tane dasıma da dedi anne ya dasıma da dedi.
Rahat mı? Şurası falan rahat mı kızım?
Evet ya.
Ha?
Bir de sürsen ne? Ee, ya bir de sürüsten de ya bir şey.
Heh. Tamam kızım. Hadi bakalım. Hadi o zaman sana hayırlı olsun. Güle güle kullan, tamam mı annem?
Tamam.